Selam millet. Bugün sizlerle en basit şekilde intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Buradan Google'dan Panzoid yazıp panzoid nokta com'a giriyoruz. Girdiğimizde çeşitli görseller karşımıza çıkıyor. Buradan intromuz için görsel seçiyoruz. Bakalım. Şöyle bakalım. Güzel. Mesela şu. Buna tıklayalım. Tıkladığımız an böyle bir şey açılıyor. Buradan Open in Clip Maker'a tıklayıp bu sayfayı bekliyoruz. Açıldı. Buradan şu işareti tıklayıp videomuzun kalitesini dört K, iki K, bin seksen p falan seçebiliyoruz. Ben yedi yüz yirmi p'yi seçiyorum genelde. Zaten intro başı fazla şey önemi yok. Buradan ise videonun otuz F P S mi altmış F P S mi olacağını seçiyoruz. Buranın altmış F P S seçiyorum ben genelde. otuz F P S de seçebilirsiniz. Fark etmiyor fazla ama altmış F P S bana daha güzel göründüğü için bunu seçiyorum. Bundan sonra şuradaki Object'e tıklayıp şuradaki text name kısımlarına tıklıyoruz. Şöyle bir şey geliyor, üç D text diye. Şurada name yazıyor. Buraya tıklayıp buradaki name'i siliyoruz. Sonra yazacağımız şeyi buraya yazıyoruz. İşte kanal adı olur. Genelde kanal adı yazıyorlar zaten. Yazalım. delowenTR. Bunu yazdıktan sonra enter'lıyoruz. Sonra ikinci text'e geçiyoruz. Yine aynısını yapıyoruz buraya da. delowenTR. Enter'lıyoruz. Bu kadar. İşimiz bitti. Bundan sonra yani download kısmına gelip videomuzu indir-, indirmek kalıyor sadece. Burayı ellemeyin zaten. Şu M K V'de ise M K V yapın. O kadar. Start video render diyoruz. Videomuz renderlanıyor. Burada gösteriyor zaten kaç dakika kaldığını. Ben burayı keserim. Renderlanınca açacağım. Evet arkadaşlar, renderımız bitti. Render bitince buraya böyle bir yazılar çıkıyor. Download your video diye. Buradan download your video'ya tıklayıp bekliyoruz. Window, yani videoyu indiriyor şu an. Şu anda indi zaten videomuz. Buraya da geldi. Tıklayıp bakalım. Sesi kapatıyorum ki rahatsızlık vermesin. Ama gördüğünüz gibi videomuz inmiş.
Gördünüz. Bu kadar basit yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayalım.